Merhabalar, Kripto Sefa kanalına hoş geldiniz. Bu videoda vulkania coin analizini yapacağız. Arkadaşlar vulkania coin güzel bir yükseliş yaptı. Şu şekilde Bollinger alt bandına çarptıktan sonra %413 bir yükseliş yaptı. Hani coin daha çok yeni, zaten 4 Mayıs'ta listelendi. Listelendikten sonra bir ATH seviyesi yaptı arkadaşlar. 67 cent seviyesine kadar yükseldi. Ondan sonra düşen trende oturdu. ATH'ından gelen düşen trende oturdu arkadaşlar. Düşen trendi kırdıktan sonra şurada bir pump yedi. Hani burada bir büyük bir pump yemiş arkadaşlar. Hacimsizliği dolayısıyla %50'lik bir yükseliş yapmış. Ondan sonra tekrardan düşene devam etmiş. Düşen trende oturduktan sonra arkadaşlar tekrardan düşen trend oluşturup düşen trendi kırdıktan sonra şimdi tekrardan güzel bir yükseliş yaptı zaten. Fakat arkadaşlar bu coin hani daha yeni çıkmış bir coin. Çok bir adı duyulmamış arkadaşlar. Şu şekilde bakmak gerekirse büyük borsalarda hala listelenmiyor. PancakeSwap'ta var, CoinTiger'da var, Hotbit'te var arkadaşlar. Hani en büyük hacmi zaten çoğu şu şekilde CoinTiger'daymış. Hani burada da en büyük hacim yaratabilecek şey PancakeSwap diyebilirim arkadaşlar. Bu kadar yükselmemesinin asıl sebeplerinden birisi arzı çok az. Piyasanın arkadaşlar hani yarısı zaten coin'in yarısı piyasada, şu şekilde siteye bakmak gerekirse vulkania coin arkadaşlar blockchain panolarını listeleyen bir proje. Hani ekip gerçekten çalışıyor diyebiliriz. Ekip güzel paylaşımlar yapıyor. Burada bütün coinleri bulabilirsiniz arkadaşlar. Hani CoinMarketCap'te olmayan veya CoinGecko'da daha listelenmemiş coinleri de burada bulabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten hani zaten yeni çıktığı için gelecek vadeden bir proje diyebilirim. Borsa listelenmeleri de geldikten sonra şu an 35 cent seviyesinde arkadaşlar coin. Yani güzel bir yükseliş yaptı. Yükselişte 52 cent seviyesine kadar bir yükseldi arkadaşlar. 52 cent seviyesi zaten bizim için bir dirençmiş. Şu şekilde çizmek gerekirse tam olarak arkadaşlar bakın eski zirvesinden satış yemiş. Şu an fiyat 39 seviyesinde diyebilirim. Yani eğer Bollinger üst bandı yararsa tekrardan 52 seviyesini deneyecektir. 52 seviyesini kırarsa arkadaşlar şu şekilde kırması gereken ilk direnç bölgesi 66-67 cent seviyesi diyebilirim. Onu kırdıktan sonra zaten pump yaptığında ATH arkadaşlar bakın tam olarak 1 dolara gelmiş. 1 dolar direncini deneyecektir. 90-95 cent seviyesine kadar yükselir. Ondan sonra tekrardan akümüle olma sürecine oturur arkadaşlar. 1 dolar seviyesini kırdıktan sonra yükselişine devam eder diyebilirim. 1 dolar seviyesi kırıldıktan sonra zaten arkadaşlar yani coinlerin bakın her videoda söylüyoruz zaten, sürekli anlatıyoruz. Hani 1, 10, 100 gibi sayılar psikolojik direnç olarak çalışır. Coin pumplandığında da arkadaşlar tam olarak 1 dolardan tekrardan 1 dolara kadar yükselmiş. 1 dolardan tekrardan desteğine oturmuş arkadaşlar. Düşüş gelmiş. Yani 1 dolar seviyesi kırıldıktan sonra ilk hedefi 5 dolar seviyesi diyebilirim. 4-4,5 dolardan arkadaşlar kar alabilirsiniz. 4-4,5 dolarda kırıldıktan sonra 10 dolara kadar bir yükseliş gelir diyebiliriz arkadaşlar. Yani tam olarak coinleri psikolojik dirençlerine kadar kaldırmıyorlar arkadaşlar her zaman. Mesela 1 dolar hedef veriyorsak 90-95 centten, 10 dolar hedef veriyorsak arkadaşlar 9 dolar, 9,5 dolardan satış yapabilirsiniz. Yani şu an zaten proje çok daha yeni olduğu için arkadaşlar market listelenmeleri bizim için önemli. Yani borsa listelenmeleri bizim için önemli. Hani şu an Gate'de bile listelenmiyor arkadaşlar. Yani gen projeler genellikle Gate'de listelenir. Hacmi Gate'dedir arkadaşlar. Bu coin Gate'de bile listelenmiyor. Gate'deki zaten listelenmesi yakındır. Gate'de listelenme geldiği zaman arkadaşlar 1 dolar hedefini çok rahatlıkla bir şekilde kırar. Uzun zaman sonra yani hani borsa listelenmeleri geldiği zaman Binance listelenmesi falan gelirse arkadaşlar bu coin'i hani çok güzel yerlerde görebiliriz diyebilirim. Hani proje güzel, projeyi araştırdım arkadaşlar. Hani blockchain panolarını şey yapıyor sitesinde. Yani zaten adını duyurmaya başlamış, sürekli paylaşılıyor şu an, paylaşım yapılıyor. Hani çok fazla konuşuluyor arkadaşlar. Bakın bir direncimiz varmış 74 seviyesi bizim arkadaşlar ATH yaptığında RSI'de direnç olarak çalışmış. Bu yükselişte de RSI 74 seviyesi direnç olarak çalışmış arkadaşlar. 74'te gelmiş, geldikten sonra 59 seviyesine kadar düşmüş. Yani burada bir dump gelmiş arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan zaten yoluna devam etmiş diyebilirim. Bakın 59 seviyesi bir destekleyebiliriz arkadaşlar. Tam olarak şu bölge. Hani tam olarak bu bölge arkadaşlar. Hani bir çizelim bir tekrardan yatay destek olarak. Buraya geldikten sonra tekrardan şu an 74 seviyesini kırmayı deniyor. 74 seviyesini kırarsa zaten 52 seviyesini dener. 52 seviyesinin üstüne atarsa 1 dolara kadar bir yükseliş gelir diyebiliriz arkadaşlar. Yani şu an markette altcoin'ler arkadaşlar Bitcoin'den düştüğü için böyle yeni listelenmiş projeler, gen projeler bir artışta. Zaten şu şekilde bir düşen trendimiz varmış OBV'de denge işlem hacminde bir düşen trendimiz varmış. Hacimdeki düşen trend kırıldıktan sonra arkadaşlar yükseliş gelmiş. Hacimde direnç çizmek gerekirse hacimdeki önemli direncimiz arkadaşlar şu şekilde 245 seviyesi bizim için önemli bir direnç. 245 seviyesinin üstüne atarsa zaten 1 dolar hedefini kırar ve 5 dolar hedefine kadar yükseliş gelir diyebiliriz. Bu coin şu an çok konuşuluyor. Yani çok fazla hype var. Çok fazla hacim yiyor arkadaşlar. Hani bu aralar bir de borsa listelenmeleri gelse, hani küçük borsalar olsa bile arkadaşlar ya da duyurmaya yeter. Hani konuşulur yani, tekrar hacim girmeye devam eder. Güzel yükselişler görür diyebiliriz. Yani coin zaten yeni listelenmiş. 5 Mayıs 2021'de arkadaşlar açılmış. Oradan açıldıktan sonra bir düşüş gelmiş. Direkt kaldırmışlar coin'i. ATH yapmış, tekrardan düşmüş. Pumplamışlar arkadaşlar burada hacim düşüklüğünden tekrardan yataya bağlamış. Zaten şu an kaldırıyorlar coin'i. Yani dediğimiz gibi durum bu şekilde. Bollinger Bandı'nın ağzı açılmış. Bollinger Bandı eğer 52 seviyesine kadar gelirse arkadaşlar bu seviyeyi kırması önemli. Bakın buraya kadar fitil bırakmış, kıramamış. Bitcoin yüzünden yeterli hacim olmadığı için arkadaşlar yani satış yiyor buralardan. Bu seviye bizim için önemli. Kırdıktan sonra zaten ilk de hedefi 1 dolar seviyesi diyebilirim. ATH yani pump yediği yer. Arkadaşlar bir de hani dikkat etmemiz gereken şey listelenmeler ve coin'in hani konuşulması. Böyle coin'lerde, yeni listelenen coin'lerde borsa listelenmeleri gelmese bile coin çok konuşulduğunda hani güzel artışlar görebiliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde bakmak gerekirse zaten Hacimde bir yatay direncimiz varmış. Yatay direnci kırdıktan sonra yükselişine başladı arkadaşlar. Burada bakın zaten Bollinger Bandı daralmış. İyice Bollinger Bandı daraldıktan sonra yükseliş gelmiş. Aynı burada olduğu gibi. Bollinger Bandı'nın daralması o yüzden önemli. Sürekli anlatıyoruz arkadaşlar bunu zaten. Aynı şekilde bakın burada coin kaldırdıktan sonra tam olarak Bollinger Bandı daraldıktan sonra kaldırmışlar. Burada da Bollinger Bandı daraldıktan sonra kaldırmışlar. Yani bu seviyeyi kıramazsa bu seviyede tekrardan bir yataya bağlayabilir. Bollinger Bandı daralır arkadaşlar. Bollinger Bandı daraldıktan sonra zaten kaldırabilirler. Burası önemli bir direnç. Bu direnci kıramazsa dediğimiz gibi durum bu şekilde olur. Yani coin çok yeni bir coin arkadaşlar. Hani blockchain panoları listelemesi de gerçekten adını duyurmasına yeter. Hani şu anda zaten adını bayağı bir duyurdu. Hani ekip daha çok çalışırsa, ismini duyurmaya çalışırsa arkadaşlar borsa listelenmeleri çok önemli. Hani ne bileyim CoinGecko gibi, CoinMarketCap gibi yerlere gelirse çok büyük yükselişler görebiliriz bu coin'de. Zaten piyasa bu durumdayken arkadaşlar, piyasa kötüyken, Bitcoin tersteyken, bütün altcoin'ler hani önemli desteklerindeyken güzel hacim girmeye başlamış. Yani güzel hacim girmeye devam ediyor. Hacim yeterli olursa arkadaşlar ve hani yükselişine devam eder diyebiliriz. Büyük ihtimal arkadaşlar bakın 52 seviyesini kırar, 52 seviyesini kıramadığı için yataya bağlar. Hani ondan sonra tekrardan denediğinde kırar. Yükselişte de zaten borsa listelenmeleri gelir diyebiliriz. Şu an hiçbir borsada listelenmiyor arkadaşlar. Bakın hani Coin Tiger hacmi %71.15 Coin Tiger'da, %9.88 Hotbit'te, hani %14.86'da PancakeSwap'ta arkadaşlar. Bu ikisi büyük borsa değil. Hani burada ciddiye alabileceğimiz tek şey PancakeSwap. Hani Gate'de bile listelenmiyor arkadaşlar. Bütün kendi projeler dediğimiz gibi Gate'de listelenir, bu listelenmiyor. Yani şu şekilde CoinMarketCap'ten white paper'ını okuyabilirsiniz. Twitter'ını arkadaşlar bakın. Buradan Telegram ve Twitter'ına da bakabilirsiniz coin'in. Yani hani ekibe, projeye, yaptıklarına, paylaşımlarına, amaçlarına bakabilirsiniz sitesinde arkadaşlar. Hani buradan girebilirsiniz zaten. Chat olarak da bakabilirsiniz arkadaşlar sosyal medya hesaplarına coin'in. Yani durum bu şekilde. Hacim güzel bir hacim girdi arkadaşlar. Tabii ki Bitcoin durumu yüzünden direncini kıramadı. Bitcoin bu durumda olmasaydı zaten direncini kırar, 1 dolara kadar yükseliş gelirdi diyebiliriz arkadaşlar. Bakın hani psikolojik direncin önemi bizim için çok önemli. Pump gelmiş arkadaşlar. Coin inanılmaz bir pump gelmiş. Tam olarak 1 dolara kadar yükselmiş arkadaşlar. Şu şekilde tam olarak 1 dolara kadar yükselmiş dediğimiz gibi. Ondan sonra satış yemiş, yataya oturmuş tekrardan. Arkadaşlar tekrardan bir düşen trend oluşturursa, kıramazsa bir düşen trend oluşturursa yine kırdıktan sonra, bantlar aldıktan sonra ve düşen trendi kırdıktan sonra zaten yükseliş devam eder diyebiliriz Vulkania'da. Durum bu şekilde arkadaşlar. Yani siteye bakmanızı öneririm. Yani coin gerçekten güzel şeyler amaçlıyor. Twitter'daki paylaşılanları da okuyun. Yani bir coin'i arkadaşlar uzun vadede tutmayı düşünüyorsanız kesinlikle zaten Projeyi araştırın, iyice araştırın. Ekibin yazdıklarını, ekibin paylaşımlarını, Twitter hesabının kaç takipçisi var. Yani Twitter hesabındaki yorumlara bakmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Durum bu şekilde Vulkania'da. Zaten bakın 4 Mayıs'ta listelenmiş. Listelendikten sonra şu şekilde %395, yani %400'lük 4x diyebiliriz arkadaşlar. 4x bir yükseliş yapmış. Ondan sonra direkt dump yemiş. Dump yedikten sonra bir kafasını kaldırmaya çalışmış. Bollinger üst bandına kadar çarpmış arkadaşlar. Ondan sonra direkt yataya bağlamış coin. Hani kaç günlük bir süreç, şu şekilde bakmak gerekirse arkadaşlar 85 günlük bir süreç, 85 gün sonra coin kafasını kaldırmış. Burada da aynı şekilde bir akümüle olma süreci arkadaşlar şu şekilde yine 84-85 günlük coin kafasını tekrardan kaldırmış. Yani hiçbir şey sonsuza kadar yükselemez arkadaşlar. Hedefler geçerli tabii ki ama buradan kaldırıp bir anda 5 dolara kadar yükselemez bir coin. Hani hacimdeki düşen trendleri, dirençleri kırması gerekiyor. Yani hani göstergeler şu an çok şişmiş durumda zaten. Bakın önemli bir seviye. Yani şu an arkadaşlar 245 seviyesi hacimde önemli bir seviye. Burayı kıramazsa yükseliş devam edemez. Ama bunun üstünde oturursa yani ilk geleceği yer şu şekildeki hacimdeki ATH 101 seviyesi, 1016 seviyesi diyebilirim arkadaşlar. 1016 seviyesine kadar bir yükseliş gelebilir. Eğer 245 seviyesi kırılırsa hacimdeki. 245 seviyesine dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde bu seviye yani şu an yükselse bile 52 seviyesinde devam etse bile arkadaşlar, hacim artsa bile 52 seviyesi üstünde kapatamazsa bir yükseliş gelmeyebilir. Yani şu an direncin üstünde mumu kapatması gerekiyor yükselişin devam etmesi için. Hani bunu zaten sürekli anlatıyoruz. Mumu kapatmadan işleme girilmez arkadaşlar. Ya elinizde varsa hani 52 seviyesini arkadaşlar kıramazsa kar alabilirsiniz. Durum bu şekilde. Vulkania'da arkadaşlar ben tekrardan bir durum olsa video çekerim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.